Erzurum'da yaşayan Sebahattin Demirtaş 11 yıldır tekerlekli sandalyeye bağımlı bir hayat sürüyor. Bu durumu kendisine engel olarak görmedi ve iş hayatına atıldı. Genç girişimci KOSGEB desteğiyle kendi kasap dükkanını açtı. Engelini engel olarak görmedi, devlet desteğiyle kasap dükkanı açtı. Erzurumlu girişimcinin şimdiki hedefi ise engelli bireyleri istihdam etmek.
Bu işte yani engelli oldum hani kasap olamam diye bir şey yok. İnsan istediği zaman gerçekten her şeyi yapabiliyor. Yani imkansız diye bir şey yok bu hayatta. Yaşadığımız sürece her şeyi yapabiliriz. Yani önümüze ne çıkarsa çıksın yeter ki biz kendimize engel olmayalım.
Sebahattin Demirtaş 29 yaşında. 18 yaşındayken yaşadığı bir olayda kurşun isabet etti ve Demirtaş felç geçirerek tekerlekli sandalyeye bağımlı kaldı. Ama bu durum onu hayattan koparmadı. Bir süre tekerlekli sandalyeyle basketbol ve curling sporlarını yaptı.
Tekerlekli sandalye basketboluna başladım. Yaklaşık 4 sene profesyonel olarak oynadım. Daha sonrasında da curling milli takım seçmelerine katıldım ayrıyeten. Orada da milli takıma seçildim. Sonrasında yani iş hayatına atılmak istedim. Hani kendimi biraz daha ilerletmek açısından.
Demirtaş bunun için KOSGEB'e başvurdu. Önce girişimcilik belgesini aldı, sonra projesini hazırladı. Projesi kabul görünce de koyun yetiştiriciliği alanında hibe desteğiyle kasap dükkanı açtı.
Daha sonrasında kasap dükkanı açtıktan sonra da o destekle birlikte bayağı bir süreci ilerlettik. Şimdi bu dükkanda genelde ben kasaya bakıyorum. Ben de hani yapabilir miyim, yapamaz mıyım diye tereddütlerim oldu ama tabii işin içine girdikçe bir de insanlardan da çok olumlu tepki aldım. Mesela insanlar burada beni görünce daha mutlu oluyorlar geldikleri zaman, sağ olsunlar beni daha destekleyici olarak gördükleri için bu da benim hoşuma gitti ve yapabileceğime inandım.
Genç girişimci engelleri aşıp iş hayatına atılmanın bir yolunu buldu. Şimdi ise sektörde büyüyüp kendisi gibi engelli bireylere istihdam sağlamayı hedefliyor.
Şöyle bir şey de hayalimde var. Mesela bu et sektöründe ilerlediğimde ileride mesela böyle bir fabrika tarzı bir şey kurup engelli kardeşlerimizle istihdam etme, o yönde de bir proje tarzında KOSGEB'e aslında sunacağım yani inşallah.